Oğlum şeyden konuşsana Discord'dan. Bu mu base? Bu ne oğlum amına? Ya buna yaraklama yapalım. Çekil abi. Legend çekil abi. Yok yok, gerek yok ona. Gerek yok ona.
Abi floor altı bu.
Floor altı mı?
Evet.
Tamam o zaman gerek var. Koy Legend bir tane şuraya. Oğlum buraya buraya. Nereye koydun? Buraya. Diğerini kaldır. Sök onu. Patlat şimdi C4, koyduğun C4'ü. Patlat kardeşim. Lan kendini niye patlatıyorsun? Manyak adam. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çekil. Çekilin.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. At TP bir daha.
Heh, vallahi ben her an baskın yiyebilirim. Bir şey çıktı mı? Ayda Hurt Beacon.
Of. Oğlum attığımız roketi geri verdi base ha. Harcadığım mermileri de geri verdi.
<laughs> Bende yer yok.
Vallahi. Aşırı doluymuş ha.
O kadar beklemiyordum. Ben üstüne alıp falan çıktılar sanıyordum.
Ya üstlerinde yine vardır da. İyi çıktı yani.
Bunları alalım.
Kutu var mı üstünde Berat?
Ben asıl... Aa, burada da varmış.
Kutuları ver. Ne, chest mi?
Evet.
20'lik kutular var mı? 20'lik kutu.
Attım.
Nasıl çıktın oraya amına koyayım?
Legend abi kit XP var bak. Çekti mi sen onu?
Dur ben roketleyeyim burayı ya. Legend çekil. Çekil Legend. Şu glue'ları falan bir C4 yapsana.
C4 attım ben ya Legend abi. İsterseniz daha çok var zaten.
Biraz daha yap. Biraz daha yap. Kardeş zararına mı atıyoruz raid'i?
<laughs> Boş çıktı.
Grizzly mermisi. Legend gel giyin. Legend.
He abi wire yok ya, yapamayız.
Hayır ben metal atın yere hemen çevirip atayım.
Oha.
Şu roketi almayın.
Stamina'yı hangisi hızlı dolduruyordu? Vallahi hatırlamıyorum ki ya. Hangisi dolduruyordu?
Kardiyoyla bir dakika. Bakayım.
Aklıma gelmedi ya.
Kardiyo ya.
Al sikişeceksin kardeşim. Bunları alma tabii. Al iki tane daha. Al biraz wire. Bomba attım. Bu kadar çıktı. Şurada roket atar vardı. Heh, tamam. Hadi gidelim. Başka nerede var?
Ne kalmadı ya? Ha, glue kalmadı.
Topla buradan. Başka nerede base var? Biz koşalım.
Şu arkada Scorpio. Ayda Night Raider. Bu abi base.
Bu mu?
Evet.
Evet, boş yapma, raid yap. Nerede?
İstersen buradan böyle dal.
Dalayım.
Roketle.
Çekil, çekil. Artist. Kuşunu da almış gelmiş, çık. Kuşçu raid. Çık, kırılacak şimdi. Ananı bacını. Nerede oğlum bu base'in itemları?
Şuradan girsek mi?
Girelim, çık. Bir tane roket atayım. Bize sıkma. Oğlum bir çık. Bu ne oğlum bu base? Aşırı sikko ha, söyleyeyim bu. Bir kapılardan bakmanız lazım buna.
Aynen. Bakayım. Burada gene kapıcı var.
Legend C4'leri versene.
Burada.
C4'leri versene baba. Ver C4'leri.
Burada gene kapı var. Burada. Burada da kapı var. <laughs>
Deto'yu sen al, Deto'yu sen al, sen patlat. Ben yerleştireyim.
Ben de atayım C4.
Tamam. Abi buna anca C4 ya, roket olmaz buna. Bir ikisini patlat bakayım, şu ikisini. Tamam. Şunu da patlat. Patlat patlat, tamir ediyor amına koyayım.
Tamam, yukarı çıkışı buldu. Abi üst katta herhalde ya her şey bu evde. Ha Berat.
Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal öyle ama.
Çık bakayım. Çık bakayım. Dur bir içime girmeyin. Bu tarafa gitsek. Ha burada da üste çıkış var.
Troll, troll mü acaba buraya? Bu 3 katlı bura.
Anlamadım ki amına. Patlatsana şurayı da. Legend. Üst katı da var yani. Bir üst katı daha. Patlat. Oğlum şurada şurada.
Şurada. Aa burada crate var. Şey tahta ama.
Harbi mi?
Evet.
Karşısında da vardır o zaman. Patlat o ikiliyi. C4 bitiyor amına. Ananı satayım.
Aa. Oo, toplayın. Oo bir dakika. Güzel dragon çıktı.
Of of of. Dragonlara bak.
Itemlara bak. <chuckles> Bu kadar beklemiyordum.
Uy, Cristiano. Şu. <laughs>
<chuckles>
Şu. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi en güzel hale geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Şey yok mu? Night Vision.
Oo.
Heh. Sen itemları Flora saklarsın ama Legend Paşa bulur. Değil mi Legend?
Legend abim be.
Videodayım tabii ki. Patlat Legend Paşa. Patlat orayı. Gümlet.
Abi güncelleme falan gelmedi değil mi program?
Ne gibi?
Bir keresine gelmişti ya.
Yok yok, patlat. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ım.
La. Oh, iteme bak. Bugün de iteme doyduk diyoruz. Şimdi bunu açalayım, bunu açalayım. Burden.
Oo, 3 tane roket var.
Onların şarjörlerini yere at bakalım.
Bir dakika. Benim hesap değişmem lazım.
Oğlum çok Matamorez mermisi var base'te. Aşırı derecede. Üstüm başım her tarafım Matamorez mermisi oldu. Matamores, Matamores. Matamores, Matamores. Tatatamores. Matatamores.
Acaba başka var mıdır ya?
Base mi? Burada mı? Bu serverda mı?
Yok. Evde. Locker.
Ha bu evde mi? Bir deneyelim biraz daha istiyorsan.
Abi beni çeker misin?
Haydır abicim, sen abilerinle üst perdeden konuşuyorsun.
Evet, ne var burada?
Mesela roketliyim ben. Sonra Matamorez Grizzly şakşukalayalım. Ya buradan nasıl çıkacağız beyler? Gençler sigara. Dur bakayım.
Kılıyor ya.
Ay ay, üzerimde çok fazla patlayıcı var. Çakmak tutsanız patlarım amına koyayım.
<laughs> Bunlar bu Matamorez'i çıkarmış ya.
Aa, fena Matamorez kasmışlar.
Ben bir roket kasım yani.
Ben devam ediyorum o zaman. Nykorem niye yok hiç?
Abi ben şöyle sallayayım bir tane roket.
Nereye?
Şöyle bir tane sallayayım şuraya.
Bence o taraftan değil de aşağıdan. Bak şurada da olabilir. Şu taraftan devam edelim.
Ben biraz daha toplayayım.
Bak bura değil de bunun altı olabilir. Anladın mı demek istediğimi?
Evet. Ben de batayım.
Evet bak.
<laughs> Varmış harbiden ya.
Gördün mü?
Dur Matamorez'leri sıkalım o zaman ya.
Bir C4 atayım. Gerisini Matamorez. Patlat Legend şu ikisini.
1000 IQ ya.
Ömrümüzü verdik yeğenim bu oyuna.
Abi kaç saat vardı senin?
6000.
<laughs> Gerçekten vermişsin.
<laughs> Ya amına koyayım. Bir tanesi yerde. Bak yerde yerde. Bak şurada yerde. Gördün mü? Bir tanesi burada gel. Gel bak bak. Bak bir tanesi de burada. Ya amına koyayım.
Bir dakika ben geliyorum. Roketleri atayım şuraya.
Abi çeker misin?
Bekle. Al çektim. Ben yere 150'lik bir tane dragon attım. Onu kim aldı?
Ben bir şey almadım yerden.
Legend sen mi aldın 150'lik dragonu? Mermisini. Ne çıktı?
Full wire çıktı buradan.
Çevir bunları rokete hemen. Çok roket harcadık buraya. Şu base'in genişliğine bakayım mı? Tamam, daha bitti Berat. Dur bir yandan da genişliğine bakayım. Buradan bakamıyoruz. Şuradan bakalım. Oo, bu tarafta olabilir bir tane daha. Evet.
Ne tarafta?
Evet, bu tarafında da var bunun kesin. Dur bakayım o taraftan. Çok geniş bu base. 1, 2, 3, 4, 5.
Aynen.
Bir dakika. Bir içeriden kaç yardık? 1.
Yok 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 abi.
Ya Legend amına koyayım senin ben. XP'ler XP'ler hepsi gitti ya. Yok yok, daha yok.
Aynen. Yalnız bu 3 katlı.
Ha yok, en üst katta bir şey yoktur ya.
Aynen.
Bu kadar yani, daha anasından bu kadar eşya bulduk. Daha ne olabilir?
Buraya bakayım.
Boş yani geri kalan. Daha var mı base bu serverda?
Yani. Bu serverda daha bulmadım. Yani aramadım fazla zaten.
Tamam, ben burada çıkıyorum oyundan eşyalar üstünde o zaman. Tamam mı?
Tamam abi.
Diğer serverdaki base büyük mü?